Oo, bu çadır çok güzelmiş. İçine gireyim mi acaba? Ama kapalı. Kim var acaba içinde? İçeri gireyim.
Aa, buraya ne gelmiş maymun? Anne! Anne! Anne!
Korkma, sana bir şey yapmam.
Anne!
Sana bir şey yapmam.
Anne! Anne! Anne!
Ne oldu Hulusi anneciğim, bu sesler ne?
Anne!
Ne oldu?
Çatıda mı maymun var?
Ne diyorsun Hulusi, hayal mi görüyorsun?
Bak. Bak etti.
<gasps> Aa evet, sesler geliyor.
Anne! Anne!
Anneciğim tamam, dur dur, kalk hadi ayağa kalk. Gel de bakalım ne maymunuymuş. Anneciğim anneciğim hadi kalk da bak neredeymiş maymun ya. Ne diyorsun Hulusi ya, anlamıyorum ya.
Çadırda.
Çadırın içinde ne işi var bu maymunun? Evde ne işi var anneciğim?
Anne, hayvanat bahçesinden gelmiş.
Hayvanat bahçesinden mi kaçmış?
Evet.
Nerede duydun ki?
Haberlerde televizyon izlerken.
Aa! Ay! Bu ne? Ya gerçekten içinde biri var.
Evet.
Aa, bak bak ne yapıyor?
Babam olmasın.
Baban gitti.
Nereye?
Fatma da gitti.
Camiye mi?
Evet. Gel.
Ya.
Aa, ses yapıyor anneciğim ya.
Uhu.
Bakalım mı? Ay çok korkmaya başladım ben.
Bakalım mı? Anne orada. Anne orada. Anne orada. Anne bakayım.
Aa, anneciğim.
Anne orada. Oh, git.
Anneciğim sesleri duydun mu?
Git. Git.
Ay korkuyorum bakmaya da. Ay. Gel anneciğim, fazla yaklaşma gel. Bakayım dur şöyle kenardan. Ya gerçekten maymun girmiş çadıra.
Nasıl girdi?
Ay inanmıyorum, ne kadar çirkin bu böyle.
Git.
Öyleyse bunu ne yapacağız anneciğim?
Git.
Nasıl çıkacak bu çadırdan böyle?
Kış.
Ay maymuncuk nereden geldin sen? Söyle bakalım. Ay şunun çirkinliğine bak, çık oradan çocukların çadırından.
Ben hayvanat bahçesinden geldim.
Aa bir de konuşuyor, şuna bak. Hulusi biz bunu ne yapacağız anneciğim?
Anne ben içeri gidiyorum.
Hulusi girme anneciğim, girme, maymun var, maymun var.
Göreceğim onu, göreceğim. Anne ne oluyor ya?
Hayır hayır girme.
Sesler ne?
Fatma maymun girmiş çadırın içine anneciğim.
Gel, gel. Şu, aa, anne, aa, aa, gel, gel.
Ay. Aa, kavga ediyorlar.
Oh, oh.
Fatma sen girme kızım, maymun var içeride.
Gel, oh. Gel abla, kapat içeri. Gel, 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 gel.
Ay çocuklar ne yapıyor çocuklar? Çıkın oradan hemen, çıkın çıkın. Çıkın yavrularım.
Ya Emir.
Ay maymun ne yaptı acaba bunlara?
Aa! Anne yardım et. Aa!
Çocuklar geliyorum, tamam çocuklar durun.
Aa!
Geldim geldim anneciğim geldim. Geldim anneciğim geldim. Çocuklar hadi çıkın oradan çıkın, maymun var. Ay Fatma çıktı.
Anne, anne, anne.
Hulusi.
Ah!
Hulusi. Hulusi ne oldu sana? Ay.
Maymuna dönüşmüş.
Allah.
Şuna bak.
Anne.
Fatma ne yapacağız biz bunu? Hulusi, Hulusi anneciğim kendine gelir misin lütfen? Ay bu yana doğru geliyor anneciğim, gel gel. Git git, gelme git. Ay babanız nerede ya, babanız çağırın, gelmedi mi?
Baba gel. Baba maymun var.
Ahmet, Ahmet geldin mi?
Girdi çadıra.
Ay başımıza neler geldi.
Ne oldu ki?
Hulusi maymuna
Ya maymun girdi.
Hulusi.
dönüştü.
Eve maymun girdi. Hulusi'ye maymunu çevirdi.
Yapma ya, nasıl oldu ki?
Ya orada çocuk ya. Maymun hareketleri yapıyor, sesleri çıkarıyor.
Hatta
Nerede?
Çadırda.
evimize maymun gelmiş.
Maymun da gitti nereye gittiyse.
Balkondan atladı.
Nerede hani? Hulusi nerede?
Saklanmış mı, yok mu içeride?
Ha buradaymış. Göremedim ha ama.
Hulusi gelsene Hulusi. Ay ayakları orada. Ahmet ne yapacağız şimdi bu çocuğu ya?
Ben bir girsen baksam mı?
Hayır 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 hayır.
Girme girme, seni de çevirir.
Ha, aynı maymun ama ha. Şempanze maymun.
Aynen öyle, yüzüğü falan hep aynı. Ya korkmuyor musun Ahmet?
Oğlum. Oğlum. Abu. Bismillahirrahmanirrahim.
Girmesen keşke. Ay girme ya.
Ay ay ay.
Aa, ne oluyor bunlara?
Hayır! Git!
Ay ay. İmdat.
Anne kurtarıyorum.
İmdat.
Kurtar kurtar. Ay şaşırdım kaldım ben de burada Ahmet. Çocuklar.
Çık çık!
Gelin gelin çocuklar gelin.
Baba!
Aa babanız mı dönüştü bu sefer de? Babanız dönüşmüş. Ay. Çocuklar. Aa konuşuyor bir de.
Bu geliyor.
Ahmet.
Geliyor.
Gelme git ya. Ay kapıyı kapatalım mı? Kapıyı kapatalım. Gelme. Ha geliyor. Ne yapacağız şimdi Fatma, Hulusi? Hulusi. Anneciğim bunu ne yapabiliriz? Nasıl döndüreceğiz babanızı? Ne iyi gelir acaba?
Allah Allah. Tuzlusu.
Tuzlu su mu iyi gelir?
Evet.
Kendini çevirir mi?
Hı hı.
Ya deneyelim hadi bakalım. Ne yapıyor acaba ya, bize zarar vermesin çocuklar. Geçelim bakalım. Ay uyumuş herhalde. Aa uyumamış. Ay yaramaz seni. Dök suyu, dök kendine gelsin, dök. Döktün mü?
Oh.
Kendine geldi mi? Ahmet. Aa geldi şükür.
Oh.
Ay gitti gitti şükür, kurtulduk. Aa.
O neydi öyle ya?
Ya evet çok çirkin oldun Ahmet ya.
Ama terin suyun içinde kaldım var ya. Aa, bu çadırda sökek atak ya.
Baba çok çirkin oldun.
Bu çadır gizemli olmalı.
Evet.
Evet, bu çadırı sökelim atalım ya.
Baba artık biz burada yapmayacağız. Kaldır. Gerçek.
Evet.
Evet çocuklar bence de yatmayın. Daha neler gelebilir buraya.
İyi hadi ya, tamam ya, çıkın burayı
Aslan, kaplan,
Hadi gelin
kapatalım.
tavşan.
çıkalım.
Yine maymun gelirse.
Neler gelir neler.
He. Allah bilir neler gelir.
Allah bilir neler gelir.
Hı.